Merhaba arkadaşlar. Günaydın herkese. Bugün sabah sabah soba kuracağım. Bugün aylardan Kasım, Kasım'ın 12'si. Cuma günü. Herkesin cuması mübarek olsun. Biz bugün sobamızı kuracak. Salonumuzu değiştirecek. Yerler, camlar. Bugün çok işimiz var arkadaşlar. Bakalım bize kolay gelsin. Çekyatların yerlerini değiştiririm herhalde. Halını falan hepsinin son halini paylaşırım. Arkadaşlar yerleri hipolu suyla sildim. Nasıl güzel parladı Allah'a şükür. Hipo kim sevmez ki? Hipo gerçekten çok değerli bir deterjan. Her tarafı dezenfekte eder gibi hipolu suyla güzelce sildim. Şimdi azıcık dursun. Ondan sonra halılarını sereceğim. Odamı temizledim. Halılarımı serdim. Üstüne halı örtüsü örteceğim. Çabuk kirleniyor köy evi olduğu için. Ondan sonra da sobamı kuracağım. Sobamızın yeri oldu. Borularını da takacak arkadaşlar. Arkadaşlar salonumu temizledim. Sobamı kurdum. Akşam yakacak inşallah. Artık kış geliyor. Dünyanın en geç kış gelen, Türkiye'nin diyeyim bari, dünyanın demeyeyim. Kış gelen memleketi Adana'nın köyünden. Herkese selam olsun. Sobamızı bugün kurduk. 12 Kasım'da. Genelde 13 Kasım'da kuruyordum. Bugün bir gün erken kurdum. Artık sobamız biz çok kullanıyoruz. Üstünde çayımız, yemeğimiz, bazlamamız, böreğimiz, her şeyimizi artık 3 ay boyunca üstünde pişiririz. Gündüzleri genelde soba yakmıyor. Bizim buralar sıcak oluyor. Bugün de çok güzel bir hava var. Şimdi biz bir çay içecek kızlarımla. Arkadaşlar sobamızı kurduk. Bugün şimdi de mutfağımızı temizliyor. Halımızı serdim, kilimini serdim. Mutfağım çok büyük. Yüzden 2 tane sermek zorundayım. Burada da taze fasulye yemeği yapıyorum. Bir yandan da burada fasulyelerim bayağı soldu. Domateslerini üzerine ekleyeceğim.
Fasulyemiz pişsin şimdi. Az salça kattım. Domatesini kattım. Sarımsak iki diş de. Bismillah. Arkadaşlar fasulyem pişti. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel oldu. Şimdi tabağa alayım biraz. Öğle yemeği vakti. Bismillah. Burada da soğan kestim. Sumak attım. Azıcık tuz attım. Ayranım var. Bana afiyet olsun arkadaşlar. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun.